Ne yapıyorsun Ural?
Elik yapıyor.
Ne yapıyorsun?
Elik.
Elik. Ellik.
Elik.
Arkadaşlarınla oyun mu oynuyorsunuz? Toplanmışsınız buraya. Arkadaşların tamir mi yapacaklar?
Evet.
Bu ne peki?
Balon.
Size bir balon şişireceğim.
Anne, neden yine balon aldın? Ben de bunu oynayacağım.
Balonla mı oynayacaksın? Alabilir misin balonunu? Arkadaşların balon patlatmak ister belki.
Bu da burada dursun.
O da orada mı dursun? Tamam, o da orada dursun. Siz oynarken balon da arkanızda dursun. Tamam mı Ural? Tamam mı Ural?
Fatih buradan ayrılmıyorum lan, burada duralım.
Ben kapattım.
Çok sesli çıkıyor burada. Şimdi biz oynuyoruz ya, ondan ama anneciğim. Hadi bakalım.
Hadi.
Ne oynayalım çocuklar?
Balon.
Balon oynayalım. Ural, sen bize balon atar mısın? Bakalım kim yakalayacak?
Önce kadar.
Oo, Aquaman yakaladı balonu Ural.
Şimdi kim yakalayacak?
Kim yakalayacak balonu?
Oh.
Oyuncakların poşetini oradan alalım.
Akma bu mu bu mu baba.
Hak mı bu mu bu mu? Bakalım, ben atıyorum şimdi. Hulk ayağıyla balona bir tane vurdu.
Bir de bunu, bu vurdu, bu vurdu.
Bir de Ural'ın kafası vurdu. <laughs>
Aquaman vurdu.
Aquaman mi vurdu?
Ama bu örümcek adam da vurmadı, bu da vurmadı.
Örümcek adam da vurmadı, o da vurmadı.
Ama bulmayı da at.
Bakalım şimdi kim yakalayacak?
Birazdan hepsi buraya gelecek.
Oo.
Oo, kafa attı.
Şimdi örümcek adamı at.
Şimdi örümcek adamı mı atalım? Ben öyle atıyorum.
Evet.
Kime giderse artık. Kim yakalarsa top balonumuzu, tamam mı?
At. Örümcek adamı at.
Oo, Ken yakaladı.
İnne.
Tamam, örümcek adam.
Örümcek adamı at.
Ver bakalım, örümcek adamı atalım bunu. Alabilir miyim? Böyle. Huu, örümcek adam balonu kafasıyla vurdu.
Oo.
Şimdi sırada. Aa, evet. Balon Aquaman'i düşürdü.
Şimdi bu.
Aquaman, neden yerdesin? Kalkar mısın?
Kalkamam, ben burada uyuyacağım.
Uyuyacak mısın? Tamam, sen uyu, biz oyun oynayacağız. Evet, düşen uyuyor çünkü. Değil mi Ural?
Şimdi atı düşün.
Ama balon da düşürelim. Ver bana balonu.
Hayır, şimdi şimşek bakayım.
Tamam.
Alabilir miyim? Şimdi.
Şimşek bakayım.
Ve yaşasın.
Hiç öyle düzeltmiş.
Şimdi hak da devirelim. Hak da hakı da düşürelim.
Devir bakalım. Halkı da düşürelim. Yapamadım.
Ben de hak düşürdüm ben. Ben hakı düşürdüm.
Düşürdün mü? Evet, Hulk'ı da düşürdük.
Şimdi şimşek bakayım da düşürelim. Oo, şimşek.
Şimşek McQueen'i de düşürelim hadi.
Herkes saklanıyor.
Evet.
Ben düşürdüm.
Evet, Şimşek McQueen sen de uykuya geçebilirsin artık.
Şimdi hak ayağını düş. Şimdi buna.
Ben de baktım.
Bu adamı şu adamı bulalım.
Onun adı Ken. Ken. Barbie'nin
Kedi.
erkek kardeşi.
Evet, erkek kardeşi.
Evet, alabilir miyim balonu?
Şimdi bunu da devirelim.
Şimdi bunu da devirelim bakalım. Hangisini devireyim? Evet. Ken.
Kedi düşürdü.
Sen de artık uykuya geçiyorsun.
Şimdi önce adamı devirelim.
Şimdi sırada örümcek adamın devrilmesi sahnesi var.
Aa,
Oo, küçük bir iğneciklerini de devirdik. <laughs>
sen devirdin.
Evet. Onu da devirdim çünkü onun da uykuya ihtiyacı var. Biraz dinlen sen de örümcek adam, tamam mı? Çok yoruldun. Bütün gün dünyayı kurtar.
Bunlar uyuyor.
Hepiniz uyuyorsunuz. Evet. Hepiniz uyuyun bakalım.
Şimdi yine balon uyuyor.
Şimdi balonla birlikte Ural'ı uyutalım.
Battaniye lazım.
Battaniye mi lazım? Neden? Sana da balonu vuracağım. Sen de yere uzanacaksın ve uyuyacaksın.
Evet.
Hadi getir bakalım.
Ben de sana
Bakalım başarılı olabilecek miyiz bu konuda?
bu.
Getir bakalım. Evet, küçükle vurayım. Hemen de kendini korumaya almış Ural. Buu, evet. Hadi. Ural da uyuyor. Ama neden uyumadın?
Ben de sana.
Şimdi bana mı atacaksın? Ben de uyuyacağım değil mi ondan sonra? Hop. Ama bana değmedi.
Aa!
<laughs> Balon bana değmedi.
Demem.
Evet, balon bana değmedi.
O zaman eşek.
Eşek, eşek. Eşek, neden bana öyle vurdun acaba? Masum masum bakma bana lütfen. Hemen Ural'ı dinliyorsun. Sana da bir balon atayım da bir sen gör bakalım eşekçik. Oh. Piu, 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 piu. Hadi eşekçik de uyudu. Ural bunu bu arada bana attı. Ama olmaz değil mi? Evet, balon bana vurdu. Ben de şimdi düşüyorum. <laughs> Çocuklar, ben de uyuyorum. Hepinizin yanına geliyorum. Uyuyacağız değil mi? Hadi Ural. Arkadaşlarını uyandıracak mısın? Oynayacak mısınız?
Bu olacak.
Onlar uyuyacaklar. Sen oynayacak mısın? Sen de uyumak istiyor musun? Bence sen de uyu. Hadi o arkadaşların seni bekliyor. Sensiz uyuyamıyorlarmış Ural. Sensiz uyuyamıyorlarmış onlar. Bakar mısın ne kadar güzel uyuyor hepsi.
Ben de
Sen de uyudun.
Ben oynamadım.
Uyumadın mı? Seni de böyle uzatalım. Evet. Şimşek McQueen uyuyor. Eşekçik uyuyor. Köpek balığı da uyumak istiyormuş. O da buraya uzanmış. Yuh. Köpek balığı. Sen de mi uyuyacaksın? Tamam, sen de uyu.
Şimdi ben sana atacağım.
Bana atacakmış. Köpek balığını uyuttuktan sonra sıra bendeymiş. Öyle. Örümcek adamı uyutalım. Ken'i uyutalım.
Dev dev.
Hulk'ı uyutalım.
Oley.
Eşekçiyi uyutalım. Aquaman sen de uyu. Gözlerin çok güzelmiş Aquaman.
Ben de yapacağım. Ben de. Ben de.
Aquaman'in gözleri çok güzel değil mi Ural? Ben Aquaman'le Ken'i birbirine çok benzetiyorum.
Anne ben. Anne hadi ben de. Ben de yapacağım.
Sen Hulk'sun.
Anne.
Hulk'lar uyur.